Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Mevlütcan. Bir videoyla daha birlikteyiz arkadaşlar. Bu videomuzda klan savaşlarımızı yapacağız. Arkadaşlar köyümüzün genel durumunu bir göstermek istiyorum herkese. Arkadaşlar belediye binamızı 4. yıldızı takmak üzere gönderdik. Kaya saçalarımızın az bir süresi kaldı. Bir tanesinin bir gün 10 saat, bir tanesinin de yarısı bitti arkadaşlar. 3 seviye yükseliyor. İki tane de X ayımız yükseliyor arkadaşlar. 8 seviye, birinin 9 saati kaldı. Birisinde işte daha yarısı duruyor. Hani 5 ana savunma, 5 ağır savunma, bir de buradan laboratuvar yükseltmemiz var. Laboratuvarımızı tabii ki boş tutmuyoruz. Devi yükseliyor arkadaşlar. Laboratuvarımızın içinde göstermek istiyorum. Bir tık köyümüzü erken bastık. Bunun farkındayım. Ancak laboratuvar açısından iyi bir konumda olduğumuzu düşünebiliriz. Çünkü geçmeseydik bile zaten çoğu şeyi basmışız laboratuvardan. Geçen videonun sonunda arkadaşlar hayvan barınağımızda baykuşumuzu basamamıştık. Video dışında bastım arkadaşlar. İkinci seviye yükseliyor. Onun da bilgisini verelim. <clears throat> Onun dışında arkadaşlar hemen ordu kombinasyonumuzu göstereyim. Hemen bir klan kalemizi dolduralım arkadaşlar. Arkadaşlar klan kalemizde bir tane bu sefer süper barbar aldım. İki tane normal binicisi, bir dondurma, bir şifa büyüsü aldık. Tabii ki de tomruk fırlatıcımız. Süper okçu yeti saldırısını arkadaşlar bu şekilde bir güncelleme getirdim. Tabii ki köyden köye değişir bu kombinasyonlar. Şu anki saldıracağımız köyü hemen bakalım arkadaşlar. Saldıracağımız yer 15 arkadaşlar. Biz burada 15. sıradayız. Klanla arkadaşlarla konuştum. İlk saldırımı kendi karşıma yapacağım. Ondan sonraki ikinci saldırımızı da buradan 8 numaradaki köye saldıracağız arkadaşlar. İsterseniz bir 15 numaraya ziyaret edelim. Arkadaşlar çok basit bir köy. Ama şu dikkatimi çekti. Klan kaleleri boş. Bütün klanın klan kaleleri boş. O yüzden zehir büyüsü yerine bir tane görünmezlik büyüsü aldım arkadaşlar. Kraliçemizi veya koruyucumuzu, şampiyonumuzu hayatta tutmak için bize yardımcı olabilir. İkinci saldırımızda daha güzel bir kombinasyonumuz var arkadaşlar. Hatta o köyü de sizlere bir ziyaret edelim arkadaşlar. Bu köy bir bakılacak olursa arkadaşlar bizim köyümüzden bir siklet veya bir buçuk siklet falan bizden daha üstün bir köy. Biz böyle köyleri fullleyebiliyor olmamız lazım arkadaşlar. Bu sefer süper okçu ile saldıracağız. Zaten süper okçu yeti saldırısı. Bu sefer klan kalemize de süper okçu alacağız. Görünmezliklerle beraber arkadaşlar bu darmadağın edeceğiz içeriye. Bir de iki tane de buradan X ayı alırsak süper olur. Ondan sonra da bu taraftan saldırmayı planlıyorum. Yine aynı şekilde klan kalesi boş durumda. Lafı daha fazla uzatmadan arkadaşlar. Bir de demircimizi de kontrol etmek istiyorum. Evet, yükseltilebilir bir şey yokmuş.
Arkadaşlar çok kararsızım. Öfke taşı mı yoksa şifa büyük kitabımı mı kullansak? İkisinden de verim alıyorum. İkisinden de tam şey yapamıyorum. Hani hangisi daha üstün bir türlü karar kılamıyorum arkadaşlar. Eğer şifa kitabımız 15 olsaydı birini şifayla birini öfkeyle yapabilirdik ama şu an seviyesinden dolayı ikisini de öfke taşı kullanarak yapmayı planlıyorum. Veya ikinci saldırımızı da unutmazsak arkadaşlar şifa büyük kitabıyla yapalım. Tamam, şimdi o şeyle karar aldım. Hemen <clears throat> saldıracağımız köyü ziyaret ettik. Zaten basit bir köydü. Hemen direkt saldırımıza geçelim. Arkadaşlar Kartal Topu tarafından saldırımızı gerçekleştireceğiz. Ne kadar erken indirirsek bizim için o kadar iyi. Önden yetilerimizi gönderdik. 1 2 3 4 1 2 3 4. Tomruk fırlatıcımız, süper okçularımız, kral, kraliçe, koruyucumuz. Köyü biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir öfke büyüsü atmayı uygun gördüm. Birazcık yaklaştıracağım arkadaşlar. Bu şekilde bir tane dondurma atacağım arkadaşlar buraya. İki tane dev bomba çıktı. Çok güzel kullandığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Korucumuzun yeteneğinin. İsterseniz Barbar Kralımıza odaklanalım burada. Barbar Kral'ın biraz sonra özelliğini kullanacağım. Arkadaşlar şampiyonumuzun 310'la yukarıdan destek sağlayalım. Ortalana bir öfke bir şifa, kraliçemizin yeteneğine bastım arkadaşlar. Belediye binasını da dondurdum. Bir daha arkadaşlar oraya bir görünmezlik yapacağım. Tam istediğim şekilde bir görünmezlik oldu arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Çok rezalet saldırdı arkadaşlar. Yani bunu kesin bir dille herkes söyleyebilir şu an burada. Dondurma büyümüzü de atmayabiliriz ama arkadan ordu çıkacak. Bozulmasın o yüzden donduralım. Klan kalemizdeki dondurma büyümüzü kullanmayabiliriz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar 4 kahramanımız hayatta. Bir tane de süper okçumuz hayatta. Kraliçemizin yeteneğinden iki tane de şifacımız kraliçemizin canını da fulllemiş durumda. Köy fullendi arkadaşlar. Burası zaten kolay kısımda. Gelelim önemli olan saldırımıza. Şimdi arkadaşlar bu sefer klan kalemize hemen aynısını yapmayacağız. Evet. Bu şekilde hemen çıktı ordumuz. Dondurma mı alsak? Bir dondurma, bir öfke alabiliriz. Aynen. Bir dondurma, bir öfke mi alsak? 3'ü 6'ya mı tamamlasak? Bunu 6'ya da tamamlayabiliriz arkadaşlar. Daha fazla verim bizim için iyi olur açıkçası.
Hemen burayı da bir temizleyelim. Arkadaşlar 3 tane daha görünmezlik. Süper okçularımız. Süper okçuların dışında bir dakika, köye bir ufak bir bakmak isterim arkadaşlar. Bir saniye. İndireceğim yeri de tam olarak gösterebilirim. Yukarı taraftan tazımızı göndereceğim. Tam toplayıcının oradan. Gelip yani tam kartal topunun üzerinde şurada bir yerde yıkacağız arkadaşlar. Bir tane duvar kırıcı alabiliriz. Duvar kırıcı da olabilir. Belediye binanın inmesinin garanti olması açısından Sinsi Goblin de olabilir. Hangisi mantıklı arkadaşlar sizce? Hemen şu şekilde tamam. Büyümüzü aldık. Tomruk fırlatıcı. Tomruk fırlatıcısını da almayacağız. Biz biraz önce kendi tomruk fırlatıcımızla saldırmışız arkadaşlar. Hemen onu da eğitelim. Onu da bir çıkaralım arkadaşlar. Çünkü bir seviye bir seviyedir. Max seviye olması bizim için her türlü daha iyi. Buradan hemen zeplinimizi aldık. 3 tane de Sinsi Goblin aldım arkadaşlar. Klan kalemizi doldurduk. Son şekil bu şekilde arkadaşlar. Hatta unutmadan şifa kitabımızı da alalım. Burada da şifa kitabımızı alacağımızı demiştik. Şifa kitabımızı da aldıktan sonra tam olarak bu şekilde arkadaşlar. Burada Lesi, burada da elektro baykuşumuz ancak yükseltmede. Ekipmanlarımız da bu şekilde arkadaşlar. Diken topumuz 9 seviyede. Dilerseniz savaşa geçelim arkadaşlar. Evet, planımız hazır zaten. Uzun zamandır süper okçu görünmezlik saldırılar yapmıyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Yaparız ya. Bizim için sakınca olmaz. Haydi bismillah diyorum. Saldırı butonuna bastım gitti. Öncelikle şuradan bir hemen zeplinimizi alalım. Tazımızı gönderdim. Peşinden zeplinimiz gidiyor. Görünmezlik elimde. Bir öfke, klon, klon. Bir görünmezlik. Bir görünmezlik daha. Bir görünmezlik daha. Bir görünmezlik daha. Ve son bir görünmezliğimizi de kullandık gitti. Burada sonrası Allah kerim arkadaşlar. Biraz kötü bir saldırı başlangıcı olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Sanki güzel verim elde ettik gibi gözüküyor. Ancak benim tam olarak istediğim bir verimi elde edemedik. Bunu açık ve net bir şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar.
Kralımızı, kraliçemizi, koruyucumuzu gönderdik. Arkadaşlar yukarı taraftan da buradaki okçu kulesine de şampiyonumuzu gönderdim arkadaşlar. Ordumuzun çok fazla yukarı gitmesini istemiyorum. Mecburiyetten kullandık arkadaşlar. Şampiyonumuzun yeteneğini kullanalım. Şu an arkadaşlar fena bir ilerlememiz yok arkadaşlar. Köyü fullenir mi tam emin değilim. Ancak yukarıda ve aşağıda çok sayıda süper okçumuz hayatta. Kralımız, kraliçemiz hayatta. Köyde ağır savunma namına bir şey kalmadı. Sadece belediye binası birazcık korkutuyor. Kralımızın yeteneğini kullandım gitti arkadaşlar. Belediye binasını bir an önce indirebilsek çok güzel olurdu. Kraliçemizin yeteneğine bastık. Belediye binası indi. Arkadaşlar köyde bir şey kalmadı ve aynen köy fullendi diyebiliriz aslında. Tek soru, Cehennem Kulesi'ni o 3 yetideki yetimlikler öldürebilir mi acaba? Onun dışında sanki köyü fullledik gibi arkadaşlar. Yetimlikler halledecek gibi. Bir yandan da iyileşiyor. İyileşmesi beni korkutuyor sadece. Vurun süper okçular. Vurun süper okçular. Vurun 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 vurun. Çok güzel çok güzel çok güzel. Bu köyü de fulllemiş olduk. Biraz bizim için eziyetli oldu. Çünkü güzel bir verim alamadım. Tam iki tane sağdan ve soldan birer tane olmak üzere bu kaya saçarlardan darbe yediler arkadaşlar. Oradaki süper okçularımız. Ve yani yarısına yakını öldü. Öldüğünden dolayı istediğimiz verim alınmadı. Klan kalesini ama belediye binasını alamadık. Bir tane kaya saçar kaldı vesaire, güzel bir verim elde etmiş gibi gözüksek de elde edemedik. Buna rağmen ordumuzun gücü çok güçlü arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yani daha burada yetimiz laboratuvarımız yükseldikten sonra bir seviye yükselecek. Süper okçumuz bir seviye yükselecek. E, Lesi 15 seviyede fulleniyor. Kral, kraliçemiz, korucumuz, şampiyonumuz zaten nereden baksanız hepsinin 15'er seviyesi var en az. Yani hele kralımızın 26-27 seviyesi falan var fullenmesi için. Hani bu kadar büyük bir eksikliğe rağmen ki ekipmanlarımız da full değil. Bunlara rağmen güzel bir savaş oldu. Bu şekilde pratik yapa yapa zaten her şey gelişir. Zamanla bunlar da yükselecek. Bunlar yükseldiği zaman tam anlamıyla full artı full bir köyü de rahat bir şekilde üçleyebiliriz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.